Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde 3 ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde 3 kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında 3 sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu.
Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. 3 yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde 3 ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.
Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçüğü kediyi almak zorunda kaldı. Ağabeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı. Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dört nala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi. Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi. Ve kendisi değirmene tam hızda koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, "Kurtar beni! Yardım! Marius de Karabas boğuluyor." Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmayı emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü, ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı.
Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi, arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu. Onlardan bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi, aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylediler. Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu. Çizmeli kediyi görünce, böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan Yamyam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve Yamyam'ın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare belirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marius de Karabas'ın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi. Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor, kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış. Kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda kral, sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı.